Aşkım, susma konuş derdin eskiden. Kaybolurdun gözyaşlarımın telaşında. O nasıl bir kal demekti, unutamıyorum. Her gece seni hissettiğimde ağlıyorum. İsmini unutamıyorum. Gecenin her dakikasında, saniyesinde. İçimden bir çığlık yükseliyor. Her şey seninle yaşadığım o anlarda. Çok yıkıldım bu sefer, enkazının altındayım, çıkamıyorum. Çelişiyor duygularım kendi içinde ve kelimelerim yetersiz. En sevdiğim gözlerine veda ederken. Sustukça daha da büyüyor içimde sensizliğin.